Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu kararla maçların seyircisiz oynanmasından dolayı Düzcespor Başkanı Gökhan Kapoğlu ve Yönetim Kurulu'nun almış olduğu karar doğrultusunda başlatılan Hatıra Bilet kampanyasına ilçe ve belde belediyeleri de katılım sağlıyor. Boğaziçi Belediyesi olarak Başkan İbrahim Ercan'da 81 adet bilet alarak Düzcespor'un yanında olduğunu gösterdi. Düzce'nin tanıtımı ve gelişmesi için her zaman maddi ve manevi desteklerini kurum ve kuruluşlardan esirgemeyen Başkan Ercan, Düzcespor'a her zaman sahip çıkılması gerektiğini ve tanıtım açısından Düzcespor'un çok önemli bir yer tuttuğunu ifade etti.
Üstlendikleri bu görev ve taşın altına ellerini sokmaları hasebiyle kendilerini de tebrik ediyorum. Bu noktada onların bu yükünü alma noktasında bize de karınca kararınca gücümüz nispetinde biz de yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Düzcespor'umuzun olması gereken yerde olacağı düşüncesiyle o sene bu sene diyorum ve başarılar diliyorum.